Merhaba sevgili öğrenciler. Türkçe dersine hoş geldiniz. Fare. Kutu. Kutu. Bu fare. Bu kutu. Sevimli fare nerede? Bugün yeni kelimeler öğreneceğiz. Bakalım hangi kelimeleri öğreneceğiz? Sevimli fare nerede? Arkasında. Arkasında. Üstünde. Üstünde. Altında. Altında. Yanında. Yanında. Önünde. Önünde. İçinde. İçinde. Yakınında. Yakınında. Yanında. Yakınında. Arasında. Arasında. Dışında. İçinde, dışında. Sevimli fare nerede? Sevimli fare kutunun arkasında. Fare kutunun arkasında. Üstünde. Fare kutunun üstünde. Fare kutunun üstünde. Altında. Altında. Fare kutunun altında. Fare kutunun altında. Önünde. Önünde. Fare kutunun önünde. Fare kutunun önünde. İçinde. İçinde. Fare kutunun içinde. Dışında. Dışında. Fare kutunun dışında. İçinde, dışında. Yakınında. Yakınında. Fare kutunun yakınında. Yanında. Yanında. Fare kutunun yanında. Yakınında, yanında.
Arasında, arasında. Fare kutuların arasında. Kutular, kutular. Fare kutuların arasında. Haydi sıra sende. Sevimli fare nerede? Sevimli fare nerede? Evet, doğru. Fare kutunun altında. Fare kutunun altında. Aferin. Dersimiz bitti. Hoşça kal.